Sen içerdeyken ben sinemalara gittim. Bütün filmlerini seyrettim o sevdiğimiz artistin. Sen içerdeyken ben vita kutularımdan çiçek yetiştirdim. Sokakta top oynadım çocuklarla, ayakkabılarımı eskittim. Güneşe karşı durdum sabahları, geceleri bir başıma yıldızları bekledim. Ha, annenin gönlüne su serptim, aldırma dedim aldırma. Bir şarkı söyle, bir dilek tut herkes için. Bir ada rüzgarı gibi sürtülerek geç hayata. Bir sarmaşık gibi tutun ve değer ver hatıralara. Aldırma dedim, sen annesin, aldırma. Sen içerideyken ben kiramı ödedim. Pijamalarımı giydim Haber bültenlerini izledim Gazetelerden kupon kestim Sen içerideyken ben Sigara içtim, öksürdüm Otobüse bindim Fotoğraflarımıza baktım Acıyan yanlarımı körelttim Deniz kıyısında yürüdüm Manavdan soğan aldım Yeni çıkan şarkıları dinledim Kafeste beslediğimiz kuşu saldım ıslık çaldım sen içerideyken ben hep uyandım, sayıkladım, kanadım boyuna Takvimler aldım, her gün bir yaprağını kopardım deli ayrılığın Sen içerideyken ben gömleğimi ütüledim Sobada elimi yaktım, bir şiir yazdım, bir hercai melek çağırdım çiçekçiden. Hani o alnına kader değmiş, hani o dudaklarına deniz tuzu dokunmuş. Hani o erken vurulmuş, gençliğimiz gibi dağıldım sen içerideyken ben. Bir adını söyleyemedim şöyle bahra bahra. Bir yüzünü göremedim görüş günlerinde Bir de eline değmedim bir de yüreğine Şöyle kucaklayamadım bir de ölümüne Sen içerideyken ben kapı kapattım Pencere açtım mutfakta oyalandım Kanepede yattım hatta bir yolluk kaldım odaya Çok da kulak asmadım çok da koymadı bu bana Alt tarafı içerideydin Alt tarafı bir yanıma alıp götürmüştün giderken bir yanımı yani adamlığımı yani gözlerimin perini yani canımı alt tarafı şarkılar ölecekti alt tarafı kanayacaktı kalbim işte sensiz işte nefessiz işte kimsesiz bir sesti alt tarafı her tarafı Yıldızlar yine oradaydı oysa yazdıklarım Gözden kaçan o defter yapraklarında Boş ver 128 Hayat bir gemi yürüt onu göreyim seni Boşver 128 saha Boş veriyor ya Aldırma reis Reis aldırmıyor ya bir adını söyleyemedim şöyle bağıra bağıra Bir yüzünü göremedim görüş günlerinde Bir de eline değmedim bir de yüreğine Şöyle kucaklayamadım bir de ölümüne Sen içerideyken ben Bitirlerin önünden geçtim Minibüs duraklarında bekledim Simitçilerle yarenlik ettim Üstüme bir ceket aldım El tezgahlarında kitaplara baktım Sen içerideyken ben Hiç okum ağlamadım ...hiç karartmadım umudu... ...hiç bulandırmadım onuru... ...öyle dimdik durdum ortada... ...işte burada ulan... ...işte burada, böyle burada... ...hiç yıkılmadan, hiç utanmadan... ...ve hiç unutmadan... ...sen içerideyken ben... ...sen içerideyken...